Çelik halı arkadaşlar. Çelik tabanlı halı. Arkasını görüyorsunuz. Lastik tabanlıdır. altı milim yedi milim civarı kalınlıktadır. Bunun renkleri var. Kırmızısı, grisi, mavisi, kahverengisi, siyahı. Bakın bu yollu dediğimiz modeldir. Yakından şöyle inceleyin lütfen. Bir de bir üst grubu var. Üst kalitesi var. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle yapalım. Baklavalı modelimiz var bir de. Dikkatlice bakın. Baklavalı modelimizi görüyorsunuz. Siyah rengi de var. Bakın baklavalı ve çizgili. Bunlar çok dayanıklıdır. Tabanları tam lastik olanı da vardır aslında. Şu anda göremiyorsunuz. Çelik dediğimiz tabanlı ürün budur. Gri rengi genelde gider. Siyahı, grisi, kahverengisi. Böyle bir malzemedir arkadaşlar. Kalınlığına da şöyle bir bakın. Biz bunları Avrupa'dan ithal ederiz. Toptan Türkiye geneli oto döşemecilere satarız arkadaşlar. Dönem dönem yardımcı olmaya çalışıyoruz perakende arayanlara da çok tercih etmiyoruz aslında.